Selamlar sevgili dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. 9 Kasım Pazar akşamı hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Sevdiklerinizle, ailenizle, her kimle kiminleyseniz. Eğer kanala bu videoyla geliyorsanız abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü görüşleriniz benim için önemli. Oralardan feyiz alıyorum ve beni yönlendirici bir etkiye sahip. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Dünya büyük bir manipülasyon altında. Zaten sürekli manipülasyon altında. Peki biz bireysel ve küçük yatırımcı olarak da biz de bunları önceden görerek anlık kararlar vermememiz gerekiyor. Bu konuları işleyeceğiz bugün. Dünyadan bana ilginç gelen konuları önünüze getirdim. Burada Çin kritik mineraller, sert metallere ABD'ye uygulamış olduğu ihracat yasağını kaldırdı. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Trump'la beraber bir görüşme gerçekleştirmişlerdi. Karşılıklı olarak böyle iyimser senaryolar çizmeye başlıyorlar. Fakat bizim bu manipülasyonlara kapılmamamız gerekiyor. Çünkü neden? Bizim için kendi birikimlerimiz çok önemli. Filler tepişirken bizler küçük yatırımcı olarak bunların altında ezilmememiz gerekiyor. Yine Belçika 149 bin Belçika gencine ne yapmış? Gönüllü askerlik hizmetinin tavsiyesinde bulunmuş ve buna istinaden bir mektup göndermiş. Bu Russian Today'in haberinde yer alıyordu. Yine biliyorsunuz geçtiğimiz videoda size bahsettim. BlackRock CEO'su ne anlatmıştı, ne söylemişti? Her şeyin token'ı, yani ETF'ler, biliyorsunuz ETF'ler zaten şu anda günümüzde piyasalarda, borsalarda işlem görüyor. Fakat ilerleyen günlerde artık her şeyin tokenlerini çıkaracaklar ve bunu Bitcoin ve altınla yapacaklar. Bundan da biraz bahsedeceğiz. Ve Alman generalin bir demeci var sevgili dostlar. Bu da yine Russian Today'in haberinde çıktı. Burada gerektiği takdirde biz Rusya ile savaşa hazırız ve 800 bin askeri, NATO askerini Avrupa sınırına, Rusya sınırına konuşlandırabiliriz diye bir haber var. Bunlara bakacağız. Tabii yine bu olayın devamında, yani bugünkü haberlerimizin devamında altına bakacağız, gümüşe bakacağız, Bitcoin tarafına bakacağız. Çünkü Bitcoin ile Ethereum tarafı artık ayı piyasasına girdi. Bu benim görüşüm. Bitcoin'ciler lütfen kızmayın. Çünkü orada bir 3 basamaklı Elliott'cılar çok iyi bilirler. 3 basamaklı bir Elliott teori sistemi artık muhtemelen geriye doğru çekiliş başladı. Belli başlı hareketler, tepki hareketleri görebiliriz ama muhtemelen ayı piyasasına girdik. Ayı piyasasına girdiğimiz zaman da bunlar düşüşte, eğer bu küreselciler, bu büyük adamlar bir dijitalleşme dönüşümünü Bitcoin, yani kripto paralarla, dijital paralarla ve biraz da altını baz alarak yapacaklarsa bizim buna hazır olmamız gerekiyor. Çünkü önümüzdeki günler biraz daha böyle sakat, sıkıntılı teneke zamanları, teneke zamanlarına dikkat etmemiz lazım. Şimdi ben hemen sizlerle ekranı paylaşayım ve haberlere gelelim.
Şimdi geldik sevgili dostlar. Şimdi burada CNBC'nin haberine göre Çin kritik mineraller ve süper sert metallerin ABD'ye ihracatını getirdiği yasağı askıya aldı. Çin galyum, germanyum ve antimon gibi kritik mineraller ile süper sert metallerin ABD'ye ihracatını getirdiği yasağı askıya aldığını bildirdi. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Trump ve Xi Jinping bir görüşme gerçekleştirdi. İşte başlıkta geçen asıl konu bu. Çünkü büyük manipülasyonlar zaten bu zamanlarda gerçekleşir. İlk başta piyasayı biraz dengelerler ve bir devlet başkanının eğer çocukları ellerinde hatırı sayılır miktarda kripto para tutuyorsa işte bizim çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şu klasik görüşten de vazgeçmemiz gerekiyor. Vazgeçmemiz gerekiyor. Bakın zaten şunu biliyoruz. Değerli metal dediğimiz altın, gümüş ne derler? Binlerce yıldan beri var olan bir para birimi. Para birimi olarak kullanılan bir metal, bir madeni metal. Bunu bir kere bundan vazgeçmeden şu anda biz yolumuza devam ediyoruz. Fakat eğer bir değişim dönüşüm sürecinde, çünkü ben her zaman size anlatmış olduğum yeni bir bin yılın kapısı bizim için açıldı. Yeni bir bin yıla girerken eğer klasik görüşümüzden bir miktar olsun böyle taviz vermezsek bazı şeyleri kaçırabiliriz. Çünkü biliyorsunuz devletler, hükümetler dijital para dönüşümlerine şu anda başladı ve buna çok hızlı bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. Ve bizim de onlara ayak uydurmamız gerekiyor. Neden? Eğer biz doğru zamanda doğru hamleleri yapamazsak işte o zaman yanlış kararlara imza atmış oluruz. Bunlar bizim için önemli sevgili dostlar. Şimdi dünyanın en büyük altın rezervi dünyanın merkezinde yer alıyor. Yine bugün medyada böyle bir haber vardı. Zaten bu biliniyordu, bu yıllardan beri söyledi ama şu anda artık bilim adamları bunları kanıtlamışlar. Bu haberlere bakacağız sizlerle beraber. Belçika'da 149 bin asker çağrılmış. Alman generalde 800 bin NATO askerini gerektiği tarafta oralara gönderilmiş. Ben şimdi ilk etapta size bir grafik açacağım. Daha sonra bu haberlere geleceğiz. Şimdi burada sevgili kripto severler, belli bir aralık vardır. Her zaman teknik analizde şunu söyleriz, şu söylenir. Böyle 3 basamaklı gider ve daha sonra bir düzeltme başlar. Bu nasıl böyle yükseldiyse, yani şuradan başlayan 2023 bakın hatta 14.000 olduğu dönemler var. Bitcoin'den bahsediyorum. Artık bundan sonra yani şu işte 116.000 üzerine gidip bir miktarda şöyle bir eski zirvesine 125.000'i kırarsa artık biz ne deriz? Buralarda da bir saatlik günlük kapanışlar yaparsa tamam artık bir ayı piyasası değil deriz ama burada bir ayı piyasasına girmiş bir Bitcoin'den bahsediyoruz. Benim için gelmesini beklediğim noktalarda 39.000 40.000 aralığı. Fakat bunu şimdi tokenlara bir geçiş yapacaklar. Bu Larry Fink'in söylemiş olduğu teori, her şeyin token'ı ve Amerika'nın 38 trilyonluk borcu. Buraya bir geçiş yapmaları için bunu ucuzdan almaları gerekiyor. Ne kadar ucuzdan alabilirlerse onun için uğraşacaklarmış gibi geliyor bana. Bu senaryo altında da geçerli olabilir. Fakat şu anda altın destekleyici unsurlar merkez bankalarının, dünyanın güçlü devletlerinin merkez bankanın altın alımına devam etmesi. Şu anda altın için bu konuşulmaz. Çünkü altında halen daha pozitifiz. Altın pozitif olarak yoluna devam edecek. Gümüş de bir şekilde devam edecek.
Çünkü gümüşle altın rasyosu şu anda çok daha güzel ilerliyor. Bazen birisi önde, bazen birisi arkada devam ediyor. Onun dışında ben size altını göstermek istiyorum yine. Altında yarın piyasalar açılacak. Paniğe kapılmayın diye tekrar tekrar bahsediyorum bundan. Altınımızı açtığımız zaman şimdi artık bir dip çalışması başlamış burada. Bakın altın ve Bitcoin'de aynı şekilde düzeltmeler geldi. Aynı tarihlerde, aynı zamanlarda düzeltmeler geldi. Bitcoin, dijital altın demiş oldukları Bitcoin'den bahsediyoruz ve altından da bahsediyoruz. Altın bizim için vazgeçilmez. Şu anda da vazgeçmeyeceğimiz bir yatırım aracından bir tanesi, birikim aracından, daha doğrusu koruyucu bir faktör bizim için yani. Maddi koruyucu bir faktör. Aynı zamanda da ilerleyen dönemlerde eğer bizim beklemiş olduğumuz o kaos senaryosu geçerli olursa bizim için de hem manevi anlamda da koruyucu senaryo olacak. Şimdi yarın bu haberler geliyor. Bakın aslında altını dibe gönderecek haberler geliyor. Çin'in kritik mineraller ve süper sert metalleri Amerika'da Birleşik Devletleri'ne olan ihracatını askıya aldı. Mesela bu haberi alan altın aslında gece piyasalar açıldığı zaman bu gece 12.1'den sonra biraz aşağı salması gerekiyor. Bunun 3900 bizim kısa vadeli takip etmiş olduğumuz destek. Bunu unutmuyoruz. Ons bazında söylüyorum. 3900 dolar bizim takip edeceğimiz destek ve buralarda biz zigzag hareketler yapmasını bekliyoruz. Bunlara bakacağız. Şimdi gelelim Russian Today'in bugünkü haberine. 149 bin Belçikalı genç gönüllü askerlik hizmetine davet edildi. Savunma Bakanlığı ülkenin tüm 17 yaşındakilere mektuplar gönderdi. Savunma Bakanı Theo Francken, Belçika ordusunun ülkedeki tüm 17 yaşındakilere 149 bin mektup göndererek faydalarını özetlediği ve onların 18 yaşına geldiklerinde bir yıllık gönüllü hizmeti düşünmeye teşvik ettiğini açıkladı. Şimdi işte bahsetmiş oldum size, işte bu manipülasyon dedim ya. Bakın bunlar manipüle edici haberler. Kendi ülkesinde belki bunu çok dillendirmiyorlar veya biz burada ana akım medyada görmeyiz ama bu gibi haberler bu piyasaları etkileyecek. Yani finansal piyasaları etkileyecek haberler. Yine onun dışında tekrar ben size ekranı paylaşıyorum. NATO'nun generali, Alman general gerektiği takdirde Rusya'sına 800 bin NATO askerini, bakın bu Rusya'dan gelen haberler. Size bugün Russian Today'den okuyorum. Şöyle söyleyebilirsiniz. Evet, Rusya bazı şeyleri manipüle ediyor olabilir. Hayır. Haberler çıkmışsa bizim ana akım medyada gösterilmiyor veya Avrupa medyasında gösterilmiyor. NATO Rusya ile savaş durumunda 800 bin asker konuşlandıracak. Alman general, Korgeneral Alexander Solfrank. Alexander Solfrank biraz daha böyle adamın tipine baktığımız zaman sanki böyle Polon, böyle Çek gibi, Macar gibi bir tipi var, doğru değil mi? Böyle bir çatışmanın yarın olabileceği konusunda uyardı. Ülkenin Ortak Hareket Komutanlığı Başkanı Korgeneral Alexander Solfrank, Berlin'in Moskova ile bir savaşa hazır olduğunu ve 800 bin NATO askerinin Rus sınırına doğru konuşlandırmasını kolaylaştırmaya hazır olduğunu söyledi. Haberin çok devamını okumayacağım. Burada da işte haberler ard arda gelmeye başlıyor. Pazartesi altın biraz geri çekilme yapabilir. %1'lik, %0.50'lik geri çekilme yapabilir. Bunlar sizi paniğe kaptırmasın. Çünkü bu haberler zaten önümüzdeki günlerde de gelecek. Kasım-Aralık ayının Amerikan piyasaları için, İngiltere piyasaları için elinden, yani iyi geçmesi için elinden geleni yapan bir küresel sermayeden bahsediyoruz. Burada yine bahsetmiş olduğum videonun başında dünyanın en büyük altın rezervi dünyanın merkezinde, yeryüzündeki tüm altının %99.999'u oranında, bir 99.999 oranında altın bulunduğu söyleniyor. Bunu zaten biliyorduk yıllardan beri, bize anlatılan neydi? Buydu. Burada BlackRock CEO'su bir haberi var. Bu 15 Ekim'de çıkan haber ama bunu piyasalar böyle yeni yeni daha doğrusu çoğu kimse söylemedi ama piyasalar daha yeni yeni fark etmeye başladı. Varlık tokenizasyonu finansın bir sonraki devrimi olacak. Bakın bu çok önemli. Çünkü para kimin elindeyse, dünyadaki varlık, büyük varlıklar kimin elindeyse piyasaya yön vermek için elinden geleni yaparlar. Biz de bunları okumaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Buralara dikkat etmemiz lazım. Burada ETF'lerle beraber altın, Bitcoin, bunların ETF'leri, işte konutlar, şunlar bunlar artık ilerleyen dönemlerde devletlerin de hükümetlerin de dijital paraya geçtikten sonraki dünyaya verecekleri yönü biz takip etmeye çalışacağız. Ve biz aslında da şu anda çok iyi adımlarla ilerliyoruz. Çünkü zaten kanalın saygıdeğer takipçileri de olsun, bizler de ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Paniğe kapılmıyoruz. Mesela şu anda şaşıranlar da vardı muhtemelen. Yani hani coin piyasasına hiç girmezdik. Yok ya, coin piyasasına veya borsaya biz kışın ara ara böyle bakarız. Fakat şimdi durum biraz farklılaşmaya başladı. Durum biraz enteresan hale gelmeye başladı. Hani biraz da biz de bu yatırım aracında macerayı severiz ya. Bu macera dışına çıkmaya başladı artık. Bizler şu anda değil. Dip, bakın dip, diplere yakın yerlerde. Genelde de bizim işte desteklerimiz çok iyi çalışıyor. Teknik analiz yaptığımız zaman desteklerimizin çok iyi çalıştığı zamanları biliyorsunuz sizler. Çok iyi biliyorsunuz. Dirençlerimizin de nereden dönüşler yakalayacağız bunları hep beraber yaptık. Burada gerçekleştiriyoruz. Bu yüzden iyi takipte kalıp en azından kendi birikimlerimize bir yön vermeye çalışacağız. Biliyorsunuz asıl bir çöküş bekleniyor. Büyük bir çöküş. O büyük çöküşte neyin hayatta kalıp neyin hayatta yatırımlardan bahsediyorum, yatırım dünyasından bilmiyoruz. Bakın orada uzun yıllarda sürebilir. Çünkü 1929 büyük ekonomik buhranın göz önünde bulundurursak yıllarca süren bir çöküş, piyasaları etkileyen ve bütün dünyaya yayılan bir çöküşten bahsediyoruz. Onun dışında eğer biz bundan daha sağlam, daha geniş kapsayıcı bir çöküş görürsek işte o dönemde sakin kalmamız gerekiyor. Nakite olabildiğince yakın, Nakite olabildiğince yakın, bir daha söylüyorum, nakite olabildiğince yakın ve sakin kalmamız gerekiyor. Aman şu düşmüş bunu alayım, aman bu düşmüş bunu alayım değil. Orada sessiz olup trendi takip etmek. Her zaman söylüyorum, trend burada çok önemli olacak. Paranın yönünü bulduğumuz anda, paranın verilerle, bize gelen verilerle yönünü bulduğumuz anda işte biz de kendi o zaman birikim ve yatırım kararlarımıza bir ne yapacağız? Yön vereceğiz. Bu yüzden de çok metanetli olmamız gerekiyor. Kasım Aralık ayları biraz daha böyle yine demiş olduğum gibi biraz çetrefilli geçecek, sıkıntılı geçecek. Piyasalar dalgalı geçebilir ama Amerikan borsalarında muhtemelen o beklenilen çöküşü Kasım ayında yapmayabilirler. Neden? Çünkü oradaki fon yöneticileri şu anda primlerini alacaklar. Bunu bekleyeceğiz, bunu göreceğiz. Belki ters köşe yapabilirler. Hiç de belli olmaz. Önemli olan gelen veriler. Amerikan hükümeti şu anda rekor, rekor seviyede, yani tarihinde rekor seviyede kapalı, halen daha kapalı devam ediyor. Çünkü başında onu yöneten gerçekten crazy bir devlet başkanı var. Bu crazy adamın yapacağı hareketleri bilmediğimiz için de biz de kendimizi ona göre hazırlamamız gerekiyor. Şu anda eğer biz Türkiye içinde ya bana ne Amerika başkanından diyemezsiniz. Çünkü eğer senin almış olduğun demir, kömür, her şey dolarla fiyatlanıyorsa o da demek ki bizi bir şekilde ilgilendiriyor sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Hayırlı pazarlar. Hoşça kalın.